Evet, selamlarımızı veriyoruz. Artık oturduğumuz yerden ayağa kalkıyoruz. Ayrılmak üzere yola çıkmadan önce etrafımıza aşkla bir daha bakıyoruz. Dualarımızı yapıp yola revan oluyoruz. Nereye mi gidiyoruz?
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Şükran habibi. Cezakallahu hayr. Seyyid Ahmet Maliki. Allah Allah. Evet, şimdi Mekke'den Medine'ye doğru inşallah hızlı trenle birlikte yola çıkacağız. Hızlı tren istasyonunu da şöyle bir göstereyim. Gönüllerin Sultanı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kabri şeriflerine doğru, Medine'ye doğru yola çıkıyoruz. Tren yolculuğuyla e, bu süreç e, gayet kolay oluyor. Rabbim kavuştursun inşallah.
Artık adımlarımızı biraz daha sık atmaya başladık. Arkadaşlarımızla birlikte Medine'ye doğru gönlümüzde bir heyecanla trenle birlikte gitmeye başladık. Peygamber Efendimiz tabii ki çölün kızgın sıcağında Mekke'den Medine'ye hicret etmek zorunda kalmıştı. Biz bugün klimalı hızlı trenlerle çok kısa sürelerde oralara varabiliyoruz. Rabbim bizleri layık eylesin inşallah. İşte Medine yolculuğu. iki yüz kırk bende. iki yüz otuz dokuz. Peygamber Efendimiz'i ziyaret edebilmek için olabilecek en hızlı yollardan birini seçerek trenle kavuşmaya gidiyoruz. Nitekim Peygamber Efendimiz beni vefatımdan sonra ziyaret edenler hayatımda ziyaret etmiş gibidir buyurmuştur. Ayrıca kabrimi ziyaret edenlere şefaatim sabit bir hak olur buyurmuştur. Ve bir diğer hadisi şerifte ise kim gönlünde beni ziyaretten başka bir düşünce olmaksızın beni ziyarete gelirse kıyamet günü ona şefaatçi olmak benim üzerimde bir hak olur buyurmuştur. Rabbim gerekli saygıyı gösterebilmeyi ve onun gösterdiği sırat-ı müstakim üzere bir hayat yaşamayı bizlere nasip eylesin. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Medine'ye şimdi giriş yaptık. Trenden iniyoruz. İstasyondan geçeceğiz. İnşallah kavuşmaya az kaldı.
Ya Nebi selam aleyke, Ya Resul selam aleyke, Ya Nebi selam aleyke, salavatullah aleyke.
Seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. جايينك بالطريق من طرف ابو سلطان الان ان شاء الله.
Merhabalar. Osmanlı'dan kalma.
يلا حبيبي مسجد نبوي.
Hadi Mesnevi'ye yallah abi.
مسجد نبوي.
Kardeş burada bırakıyor.
شوف.
Ha.
Çok uzak abi.
Görmüş olduğunuz yapı Medine Tren İstasyonu Sultan Abdülhamit Han tarafından yapılmıştır. Şam ve Medine arasına inşa ettirilmiştir. Osmanlı döneminde yapılan Hicaz Demiryolu'nun son durağıydı. Ayrıca rayların bir ucu da İstanbul Sirkeci Garı'na kadar uzanıyordu. Böylelikle İstanbul ve Medine birbirine kavuşmuş oluyordu. Yine tren istasyonuna çok yakın bir mesafede görülen bu cami Amberiye Camisi, Medine'de Osmanlı Sultanı Abdülhamit Han tarafından yaptırılmıştır. Yine bu eser Osmanlı Devleti'nin Medine'de yapmış olduğu birçok hizmete şahitlik etmiştir.
Medine sokaklarındayız. Geldik inşallah. Ziyaretimizi yapacağız. Tabii ki girer girmez, Medine'ye gelir gelmez hemen o medeni havayı biraz daha sanki hissediyorsunuz gibi geliyor bana. Bilmiyorum herkes öyle oluyor mu? Peygamberimize en sıkıntılı döneminde kucak açan şehir, insanlığa insan olmayı, ahlakı, medeniyeti öğreten Peygamber Efendimizin buradan bütün dünyaya, insanlığa örnek teşkil edecek çalışmaları, faaliyetleri, hizmetleri, bütün her şeyi yaptığı yer Medine, Medine-i Münevvere. İnşallah hemen karşımızda yeşil kubbeyi gördük. Buraya doğru yol alıyoruz. Şimdi devam ediyoruz.
Mesafeler kısalmaya başladı. İşte birçoğunuzun videolardan, resimlerden gördüğü o meşhur şemsiyeler. Şemsiyelerin hiçbir önemi yok. Asıl mesele Peygamber Efendimiz'e olan yakınlığınız. Bunu hissetmeye başladığınız anda maneviyatınızın bir anda değiştiğini görüyorsunuz. Nusuk denilen bir uygulama ile Ravza ziyareti için e, randevu alıyorsunuz. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Zaten her tarafta yönlendiren tabelalar mevcut.
İnşallah şimdi Peygamber Efendimizin kabrini, kabri şerifini ziyaret edeceğiz. Selamlarımızı ileteceğiz. Rabbim bizlere layık eylesin inşallah. Peygamber Efendimizin istikametinde bir ömür yaşayabilmeyi bizlere nasip etsin inşallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Vuslat dedikleri nedir ki? Anladım şimdi. Neymiş, nedenmiş? Nedenmiş sultanların sevdası? Neden burada arzuların şahikası? Anladım. Anladım ki buraya gelen bedenmiş. Ayrılanın gözleri neden nemlenmiş? Anladım. Anladım ki yanına varana tesiri hemenmiş. Anladım. Bir yeşil sevda düşermiş kalplere, vardığında anlarmış insan sebebini. Anladım ben de. Vuslat dedikleri nedir ki? Anladım şimdi. Neymiş, nedenmiş? Salat sana, selam sana, en güzel kelam sana. Alemlere rahmetsin ey Muhammed Mustafa.
Gönüllere düşünce bir sevda, yeşil mi yeşil. Anladım gözler neden bir ırmak, neden bir sebil. Ey dağlar, insanlar, önümden bir çekil. Anlamak yetmez bazen, yaşamalı bir an ve durmalı sonsuza dek yaşanılan o zaman. Ve durmalı sonsuza dek yaşanılan o zaman. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.